İletişim ve İnsan kanalından hepinize mutlu günler diliyorum değerli dinleyenler. Ben Uğur Tolga Oğuzboylu. Her hafta olduğu gibi bu hafta yine sizlerle beraber insanı ilgilendiren, toplumu ilgilendiren, dolayısıyla insanın yaşamı içerisindeki bütün döngüleri ilgilendiren iletişim süreçlerini konuşmaya ve masaya yatırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli dinleyenler, bu yayınlarda kendisini geliştirmekte biraz katkı sağlayabilen bütün vatandaşlarımıza, İletişim Fakültesi'nde eğitim hayatlarına devam eden ve bu yayınlarla kendi teorik gelişimlerine katkı sağlayan bütün öğrencilerimize ve şüphesiz aynı yolda yürüdüğümüz ve birbirlerimizin bilim dallarından beslendiğimiz bütün akademisyen meslektaşlarıma selamlarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum ilk başta. İletişim ve İnsan kanalında bu hafta sizlerle beraber yaşam süreci içerisinde sahip olduğumuz belirsizlik süreciyle nasıl başa çıkabiliriz bunu konuşacağız. İnsanoğlu yaşam içerisinde sahip olduğu bir süreç tek kulvar içerisinde bir kulaç atar. Herkesin sahip olmuş olduğu bir takım bilgi birikimleri, bir takım dönüşümler, bir takım hayat tecrübeleri vardır. Bunlarla yol aldığında insan belirsizliklerle başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu, ne kadar meşakkatli olduğunu yanılsayarak ilk başta idrak etmeye çalışır. Ancak bu yol haritasını çok sağlam bir şekilde temellendirdiğinde belirsizliklerle başa çıkmanın sanıldığı kadar zor olmadığı, hayat süreci içerisinde karşılaştığımız türlü olumsuzluklarla ve sonu belli olmayan yollarla mücadele esnasında zihinsel süreçleri de bu işin içerisine katarak belirsizlikle gerçekleştireceğimiz yol arkadaşlığının aslında hayatın bir parçası olduğunu geç de olsa idrak etmeye çalışıyor insanoğlu, değil mi? Hepimiz bu süreçlerden geçiyoruz. Hepimiz bu sürecin birer parçası haline geliyoruz. Peki hepimizin kendi içerisinde içsel konuşmalar yaptığında hayata dair sahip olduğu ve çözmek için kulaç attığı bu problemlerde ve hayat serüveni içerisinde belirsizlik diye nitelendirdiğimiz aslında nedir? Kimi öğrenciler sınavlarının sonucunu beklerken acaba istediği üniversiteye girip giremeyeceğinin belirsizliğiyle o yol haritasını çizmeye devam eder. Boşanma aşamasında olan ve bu kararın ciddiyetinin farkında olup boşandıktan sonra hayatına nasıl devam edeceğini düşünen kadın ya da erkeğin sahip olmuş olduğu yol haritasındaki belirsizlikler onu korkutur. Bir yere yeni tayin Tayini çıkmış ve atanmış olan bir memurun bu süre zarfında sahip olduğu alışma sürecinde zihninde kurmuş olduğu bir takım yol haritaları onu ne tür belirsizliklerin beklediği ile alakalı sorgular durur. Farklı örnekler versek de aslında ortak bir paydada birleşen insanoğlunun sahip olmuş olduğu duygu durumlarının tümüne baktığımızda sevincin de kederin de devamında nelerin geleceğini düşündüğünde aslında hepimiz bir belirsizliğin içinde olduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla ifademin ya da konuşmamın başında söylemeye çalıştığım şey aslında belirsizlikle başa çıkmanın ya da hayatımızın ilerleyen aşamalarında belirsizliklerle daha rahat bir şekilde yol arkadaşlığı gerçekleştirebilmemizin de bu sancılı süreçlerin ya da ileriye dönük yol haritasında ileriki zaman diliminde bizi nelerin beklediğini düşünmenin en önemli yardımcı unsuru bütün belirsizliklerle beraber hayat aslında olduğu gibi kabullenmektir değerli dinleyenler. Bizler bu yol haritasını çizerken aslında kendi belirsizliklerimizi nihai sonuçlara erdirmekten ziyade bütün bu belirsizlikleri olduğu gibi kabullenme sürecini idrak edersek, işte az önce ifade etmiş olduğum bu belirsizlik sürecine daha fazla dahil oluruz. Yani 5 ay sonra, 4 ay sonra gerçekleşecek olan bir kırılma noktası var. Bunun ayak sesleri geliyor bizim hayatımıza. Programlı ya da programsız, dolaylı ya da doğrudan şekliyle ve biz bunu biliyoruz. Bunun gelip bizim hayatımızdaki yerini bulacağını. Ancak 5-6 ay sonrasının sevincine ya da kederine şimdiden girmek insanoğlunun var olan zamanını bir nevi boşa harcama süreciyle baş başa kalmasından başka bir durum değildir. Ve bu insanoğlunun hayatına gelecek dönemde de olumsuz manada dönmektedir. Düşünsenize, o beklediğimiz durumlarla karşılaştığımızda aslında birçok seviyedeki ürperticilik durumunun aslında bizim zihnimizin birer oyunu olduğunu düşündüğümüz olayla bizzat karşılaştığımızda aslında bu benim beklediğim kadar olmadı ya da beklediğim kadar beni sarsmadı ya da zihnimde düşündüklerim aslında gerçekte olduğundan çok daha korkunçmuş. Gerçekte karşılaştığım manzara aslında o kadar da ürpertici değilmiş. Sonucuyla ya da cümleleriyle karşı karşıya kaldığımızda işte o belirsizlik süreçlerinin bize yaşatmış olduğu handikapları, o gri ve siyah tonlarının o dönem hayatımızdaki hakimiyetini, bizi belirsizlik sürecinin nihai sonucuna varmadan evvel adeta uçakta yaşanılan türbülanslardan daha sarsıcı bir zaman dilimine sürüklediğini geçmişe baktığımız zaman şöyle idrak etmiş oluyoruz. O yüzden bu yayınları siz değerli takipçilerimize, iletişim severlere ve hayatın iletişim sürecini daha da iyileştirerek devam ettirmeyi arzulayan bütün vatandaşlarımıza bir akademisyen olarak nacizane tavsiyem, belirsizlik sürecini o zaman geldiğinde yapmanız gerekenleri vakti geldiğinde düşünmeniz daha doğru olacaktır. Örneğin gün içinde hayatınız devam ederken olumsuz bir düşünce geldi diyelim zihninize ve belirsizlikler hatırladınız. Hayatınızın devam eden süre zarfında sizi ne tür belirsizliklerin beklediğini şöyle yüreğiniz sıkışarak biraz hissetmeye çalıştınız ve ruminasyon dediğimiz o olaya zihninizi yormaya başladınız. İşte bir anda benim bu söylediklerimi içselleştirirseniz, ki ben de bunu bir akademisyen olarak bu zamana kadar yapmaya çalıştım ve olgunlaşma sürecine devam ettirmekteyim. Şöyle bir düşünce geliyor artık zihninize. Henüz gelmemiş bir zaman dilimi için neden bu kadar strese giriyorum? Bakın değerli dinleyenler, zihninizde tasarladığınız ve belirsizliklerle dolu olan o süreyi vakti geldiği zaman masaya yatırmanız, hayatınızın daha sağlıklı devam etmesi açısından sizler için çok önemli bir mihenk taşı niteliğindedir. Şu anda sahip olmuş olduğunuz güzellikleri yaşamak yerine ilerleyen zamanlarda sancılı geçeceğini düşündüğünüz ya da belirsizliklerle sizi bunalıma sokan ve henüz gelmemiş olan zaman dilimleriyle bu kadar fazla zihninizde zaman geçirmek, var olan zamanınızın, yani şimdiki zamanınızın çok yanlış bir şekilde boşa gittiğini ve bir kır bahçesinde gezme durumunuz varken bir karlı dağları düşünmenin anlamsız olduğunu idrak ediyorsunuz. Dolayısıyla kar yağdığı zaman onun nasıl temizleneceğini düşünmek, şu andaki bulunmuş olduğunuz kır bahçelerindeki çiçeklerin o güzel kokularını ciğerlerinizin tamamına çekerek anı yaşamak dediğimiz, bu güzel anı taçlandırmak dediğimiz süreyi askıya almanın ne kadar yanlış olduğunu bize bir kere daha hatırlatıyor. Değerli dinleyenler, bu kısa yayında belirsizlik sürecinin insanoğlunun yol haritasını ne kadar sekteye uğratabileceğini, var olan zamanımızı var şekliyle, bütün güzellikleriyle, evrenin, yaratıcının bize sunmuş olduğu bütün olanaklarla gördüğümüz zaman ne kadar farklı algılayacağımızı da bilincinde olarak bu yol haritasını çizmekte fayda olduğunu görüyorum. Zamanı gelmemiş belirsizliklerle zihnimizde gün içerisinde, yaşam süreci içerisinde savaşmanın ne kadar yanlış olduğunu Yaşayarak öğreniyor insan demekte fayda var. Çünkü ben de size bu yayınları yaparken bu aşamaları olgunlaşma sürecinde geçmeye çalıştım ve bir nebze olsa da size bir akademisyen olarak, bir iletişim bilimci olarak katkı sağlamak gayesiyle var olan zamanınızı neşe içerisinde, huzur içerisinde ve var olduğunuz zaman içerisinde, en önemlisi de zaten bu, var olduğunuz zaman içerisinde hayat tarafından size sunulmuş olan bütün malzemeleri sonuna kadar kullanarak geçirmenizin akıl sağlığınız ve ruhi manada huzurlu bir sürece dahil olmanız adına geçirmenizde fayda olduğunu görüyorum. Bütün öğrencilerime, bütün meslektaşlarıma ve kendisini iletişim sürecinde geliştirmek sürecine devam eden ve kendisine, ailesine, bireysel manada kendisi başta olmak üzere direkt olarak topluma katkı sağlayan bütün bireylere de bu yayınlara vermiş olduğu katkılardan dolayı şükranlarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Belirsizlikle başa çıkmanın en önemli kartı sizin hayatınıza değerli dinleyenler, var olduğunuz zamana odaklanmak ve belirsizlikler peyderpey yaklaştıkça planlarınızı o zaman masaya yatırmanız olacaktır. Ve bu yayında umarım sizlere bunun faydasını bir nebze de olsa sağlayarak aktarmaya çalışmışımdır diyebilirim. Ben Uğur Tolga Oğuzboylu, her hafta sizlere İletişim ve İnsan kanalında iletişim sohbetlerine toplumumuzu, bireyi, kişiyi, aileyi ve topyekün hepimizi ilgilendiren konularla yol almaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Selamlarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.